Anne bir ekmek ver ya.
Hı.
Of.
Ya tamam oğlum tamam, dert ettiğin şeye bak. Derdi veren Allah dermanını da verir. Dünyanın sonu değil ya.
Ya Allah aşkına anne dermanını verse ne olacak? Yine eline yüzüne bulaştırır bu kesin.
Nazmiye, çiğnettireceksin kendini ha.
Konuşmama karışmayın. Konuşmama karışmayın. Bak doktoruma söylerim, o da gider polise şikayet eder.
Ay hasbinallah.
Of of.
Şimdi seni kesin çıkardılarmış da.
Kesin abi ya. Bir tane kartım vardı. Onu da iptal ettiler. Şimdi böyle turnikeden geçerken dağıt diye ses çıkarıyor. Beni içeri sokmuyor. Üstünde adım yazıyordu ya. Yani soyadımı yanlış yazdılar diye çok kızmıştım ama. Şimdiki aklım olsa kızar mıydım? Vallahi insan elindekinin değerini kaybedince anlıyor ya.
Tamam lan tamam abartma.
Ya ne var abi, ben içimi de dökemeyecek miyim anne ya?
Tamam tamam hadi.
Vallahi bu sefer ben de şaşırdım. Ne yalan söyleyeyim. Yani Kerem'e yakıştıramadım.
Onun da çok şeyine zaten senin yakıştırıp yakıştıramaman.
Kız sus.
Çocuğun yanında. Allah'ım yarabbim ya. Gideyim de ben konuşayım bakayım.
Harbiden mi abi ya? Vallahi konuşur musun? Senden manyak korkar ha. Gerekirse şöyle tutarsın bir abi bunu. Şöyle sallarsın onu iyiden iyiye, tamam mı? Bir de senin şöyle pis bir hareketin var ya. Ne yaptın mı bir korkar senden. Ya tamam abi ya, ona yap işte.
Ya Rıza'cığım bir dur ya, bir de onların bakış açısıyla bakalım. Şimdi mesela benim bir şirketim olsa ben bunu önüne fidan diye bile dikmem. Çünkü toprağı kurutur. Bir de zaten zevkine dövülmelik bir tipi var. Şimdi doğruya doğru bunları bir konuşalım yani.
Nazmiye, ben seni hiç dövmedim değil mi?
Ay. Ay. Ay.
Ay kaşıkla içeyim dedim, kaldırmaya dermanım yok ya. Ekmekle çenemi acıtıyor.
Ay Samet bana mı diyorsun ya? Kadın dedi ki story paylaş, bak bak kolumu kaldıramıyorum ki. Ah. Ay bittik. Samet, pilates hocası arıyor. Sen aç sen.
Benim dilim acıyor, sen konuş.
Samet, iki canlıyım ben, sen aç.
Of. Hocam iyi akşamlar. Heh. Sağ olun, sağ olun. Ha öyle mi? Ha, geçmiş olsun. Tabii nazar nazar hocam, siz göze gelmişsiniz. Tabii, tabii, tabii. Sağ olun size de iyi akşamlar, sağ olun.
Samet, Samet ne olmuş?
Uf, hoca da fıtık çıkmış, daha derslere gelemeyecekmiş.
Çak çak çak. Aa!
Ay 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 ay.
Oh be.
Ay her yanım acıyor ya.
Samet iş değildi bu. Olacak iş değildi. Oh be. Çocuğumuzun kısmeti bak çocuğumuzun.
Maşallah maşallah maşallah.
Alo, merhabalar Sinan Bey. Ben de sizinle konuşmak istemiştim. Prosedür üzerine planı dikkatle uyguluyorum. Hı hı. Yalnız Kerem Bey'den istediğimizi alamıyoruz. Yani o konu birazcık sıkıntılı. Açıkçası size söylediklerimden sonra biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani ben başarısız olacağını düşünüyorum. İlk izlenimim bu şekilde. Hı hı. Tamamdır. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Geç kalmadım umarım.
Aa, yok. Yeni gelmiştim ben de.
Siz oturun öyle. Hemen başlayalım.
Tamamdır.
Ya saat 11 oldu ya. Bu saate kadar ne çalışmasıymış? Çok mu önemli çalışmak? Yarın çalışın. Ya Kerem senin telefonun niye kapalı? Ya telefonu kapatmış ya. Niye kapatıyorsan telefonunu? Çalışmayacağım işte.
Çalışmaktan yorulmadın mı hala?
Ben çalışırken yorulduğumda değil, iş bittiğinde bırakırım.
Peki. Peki böyle arada hiç eğlenceli şeyler yapmaz mısın?
Ne gibi şeyler mesela?
Bilmem. Artık o da senin hayal gücüne kalmış. Yani ben insanlardan seninle ilgili çok fazla ilginç hikayeler duydum.
İnsanlar hikayeyi anlatmayı da dinlemeyi de severler diyelim.
Ya da yeni hikayeler yazmayı da. Mesela kimsenin duymasına gerek olmayan, kısa ama unutulmaz.
Bence biz buradaki hikayeye odaklanalım. İkimiz için de en iyisi o olur.
Peki, öyle olsun.
Gece vakti ne çalışması bu? Üstelik bir de bana haber verdi. Ya bu kadın neyi ima etti acaba ya? Of Kerem bak beni küçük düşürecek bir hareket yaparsan. Ne yapıyorum ben ya? Kıskanıyor muyum? Hayır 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 Ayşe. Kıskanmak falan yok, unut. Sakin ol. Kıskanmak değil ki bu ya. Sonuçta herkes beni o adamın karısı biliyor. Yani gururum var benim de. Gururumu kıranı ben de kırarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?